Evet, bize x artı iki fonksiyonunun sıfır altı aralığında üç eşit aralığa bölündüğü söylenmiş arkadaşlar. Birinde Riemann alt toplamı, üst toplamı ve orta toplamı verelim hesaplamamızı istiyor. Şimdi x artı ikiyi çizelim bir kere. Böyle bir şey olacak. sıfır verince iki. Bir kere bakın sıfır ile altıyı üç alt aralığa bölünce her biri iki yapacak. Demek ki ben bir burada iki noktasına bakacağım. Bir dört noktasına bakacağım. Bir de altı noktasına bakacağım. Şimdi alt toplamı buluyorum. Bakın biri bu. Biri bu. Biri de bu. Yani aslında bana ne lazım? Bakın tabanlar hep iki ya. Alt toplamda B'de iki çarpı bir F sıfırı alıyorum. Bir F ikiyi alıyorum. Bir de F dördü alıyorum arkadaşlar. Anladınız değil mi? Bakın burası, burası ve burası. Aslında yine dikdörtgenleri topluyoruz bildiğiniz gibi yani. F sıfır iki, burası dört, burası altı, on iki çarpı iki yirmi dört. Üst toplama geldiğimde, üst toplama geldiğimde alanlar, tabanlar yine iki. Bu sefer şuraları alıyorum bakın. F altıdan buraya, F dörtten ve F ikiden buraya. Yani F ikiden başlıyorum bu sefer. F dört ve F altı. Burası kaçtı? dört, altı, sekiz. Kaç yaptı burası? on sekiz mi yaptı? on sekiz çarpı iki otuz altı yaptı ve C. C'de de şöyle yapıyoruz arkadaşlar aslında. Bakın bu sefer orta noktalarından bulacaksınız diyor. Orta toplam değeri. Yani ben şöyle çizdim ya. Normalde kaç aralığa buldum bunu? iki, dört ve altı ya. Bakın bununla bunun tam ortası, yani evet işte bu. Senin dikdörtgenin burası diyor. Yani birinde F biri alacaksın diyor. Bir tanesi bu. Şunu. Bir tanesinde F üçü alacaksın diyor. Şöyle bir dik dikdörtgen. Diğerinde de F beşi alacaksın. Yine ortası. Yani iki çarpı F bir, F üç ve F beş. bir verince üç, üç verince beş, bunu verince de yedi yaptı. on beş çarpı iki, bu da otuz yaptı. Bunları toplarsak sorumuzun da cevabı doksan, yani D şıkkı olacak. Evet, ikinci soruya baktığımızda da bir f fonksiyonu verilmiş. Bu f fonksiyonunun türevine ve integraline bağlı olarak bir g fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Bir kere g fonksiyonu türevlenebilirse bunun net bir şekilde sürekli olması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen ben bir gx'i şöyle yazmak istiyorum. Bakın buraya f x artı bir yazdım ve bunun türevi. Bunun türevi de altı x artı iki. Bunu da x artı bir ile çarpıp yazacağız buraya. Hatta ben direkt çarpayım bunları istiyorsanız. Ne geliyor burası? altı x kare artı sekiz x artı iki. Burayı siliyorum. altı x kare artı sekiz x artı iki. Ne geldi bu? X büyük eşittir sıfır iken x küçüktür sıfırda da şunun integrali. Bakın.
Bunu da integralden çıkartacağız. Ne geliyor bu da? X küp artı x kare artı mx artı c diyelim şimdilik, çok önemli değil. Bir kere türevlenebilir olduğu için g sürekli olmak zorunda. Yani g sıfır artı ile g sıfır eksi eşit olacak. Biri iki, biri c yapıyor. Demek ki bu c iki olacak kesin. Ve türevlenebilir bir parçalı fonksiyondan bahsettiğimiz için sağdan soldan türevleri eşit olacak arkadaşlar. Burası ne yapıyor? on altı x artı sekiz yaptı. Buraya geldim. üç x kare artı iki x artı m, sıfır verdim sekiz, sıfır, sıfır verdim ve çıktı. M demek ki buradan sekizmiş. Cevabımız C şıkkında bizi bekliyor. Evet, üçüncü soruya baktığımızda bir f fonksiyonumuz varmış. Baş katsayısı bir, ikinci dereceden ve sabit terimi de üçmüş. Hatta soruda a olduğu için ben buraya a demeyeyim de k diyeyim isterseniz. Ve bir gx fonksiyonu da varmış arkadaşlar. Hemen yazalım. Bir kere f'in kendisini yazacağım. Buraya ax yazacağım. Artı a artı üç. Bakın g'nin kökler toplamı m'ymiş. Yani eksi b bölü a yaptığımda bu geldi. Üsttekinin kökler toplamı da buymuş ve biri diğerinin yarısıymış. Yani ben bunu iki ile çarptığım zaman eksi iki k eksi, eksi iki k eksi k eksi a'ya eşit. O zaman eksi k buradan eksi a'ya eşit. Yani k diye bir şey yok zaten. K direkt a'ya eşitmiş. K eşittir a diyelim. Peki. O zaman artık integrali yazabiliriz. Bakın birincisi x kare artı ax artı üç. Buraya geldim. X kare artı iki a x artı a artı üç dx. İntegralden çıkartmadan hemen bunu toparlayacağım. Ha, bunun sonucunu vermiş bu arada bize. Bunu da yazalım. iki x kare artı üç tane ax artı a artı altı çıktı bu da. iki bölü üç. Şimdi integral alabilirsiniz arkadaşlar. iki x küp bölü üç artı üç a x kare bölü iki artı ax artı altı x bir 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 sıfır sıfıra gerek yok herhalde. bir verelim, iki bölü üç üç a bölü iki artı a artı altı yine iki bölü üçe eşitmiş. Bunlar gitti. Ne yaptı burası? beş a bölü iki eksi altı beş a eksi on iki a da buradan eksi iki nokta dört olacak. Yani sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet, burada da fonksiyon bize verilmiş ama tabii bunun köklerini bilmiyoruz. O yüzden ben şunu hemen bir sıfıra eşitlemek istiyorum arkadaşlar. sıfır diyorum. Kökünü bilmiyoruz henüz. Karesini alalım. A eksi kök x eşittir sıfır. Kök x eşittir a. X eşittir a kare. Oo, pardon. Yukarıya kaydı. Hemen ben buraya o zaman a kare diyorum ve integral alıyorum. Sıfırdan a kareye. Bakın karekök içinde a eksi kök x dx. Peki. Bunun alanını bize vermiş bu arada. iki yüz elli altı bölü bilmem neymiş. Tamam.
Burası kaçtır diyor. Şimdi tabii burada bunu integralden çıkartmak birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Biraz çünkü değişken dönüşümü falan bir şeyler yapmak zorunda kalacağız. Buraya u diyelim. Henüz bir du'luk bir durum yok ya da kökün içine u diyelim. Bakın aslında buna da çok gerek yoktu. Kökün içine u diyelim. Eksi dx bölü iki kök x du oldu. Şimdi ben burada kök x'lerle falan doğal olarak birazcık uğraşacağım arkadaşlar. Hatta dx yerine şöyle bir şey yazsam. Dx yerine eksi iki kök x çarpı du dedim. Ve sınırları ayarlıyorum. Bakın alt sınıra sıfır verirsem burası a yapacak. Buraya a kare verirsem sıfır yapacak. Burası a. Ne yaptı bu? Kök u yaptı. Bu da eksi iki kök x çarpı du yaptı. Şimdi tamam. Buraya ne yazacağız? Şimdi oraya geçeceğiz bir. Tabii a'lar, ma'lar bir şeyler. Bakın bütün bilgiler birbirine girdi. Eksi kök x yerine ben ne yazsam ne yazsam? Eksi kök x ne geliyor buradan? Eksi kök x. U eksi a geliyor. Şunu sileyim o zaman. Eksi iki çarpı u eksi a du gibi bir şey geldi. Şimdi burada ikiyi dışarı atalım bir kere. ikiyi dışarı atalım. Eksi ikiyi at. Hatta iki eksiden de kurtulduk. Sadece iki kaldı zaten. Şuraya da biraz yan yana yazalım. U eksi a du. Evet, bu arada arkadaşlar şunu yaptıysanız aslında in, integral bilginiz bununla alakalı yani bu soruda. Bundan sonrası birazcık cebirsel işlem yoğunlukta gidecek. Burası da iki yüz elli altı bölü on beş. Hadi ikiye bölelim bunu da. Şurası da on beş olacaktı bu arada. Bunu da ikiye bölelim. yüz yirmi sekiz yazalım buraya da. yüz yirmi sekiz. Bunu dağıttığımızda ne geliyor? Sıfırdan a'dan sıfıra u kökü u yani u üzeri üç bölü iki eksi u üzeri bir bölü iki çarpı a du. Şimdi integral alalım. U üzeri beş bölü iki çarpı iki bölü beş eksi iki bölü üç çarpı u üzeri üç bölü iki çarpı a geldi. Bir sıfır bir de a vereceğiz. sıfır vermeye gerek yok. sıfır yapıyor zaten. A verirsek iki bölü beş çarpı a üzeri beş bölü iki eksi iki bölü üç çarpı a üzeri üç bölü iki. Bir de burada a'nın kendisi var. Bakın burası da a üzeri beş bölü iki yaptı. Zaten cevap buradan gelecek. iki bölü üç a üzeri beş bölü iki, iki bölü üç, iki bölü beş a üzeri beş bölü iki. Payda eşitlersek ne gelecek buradan? Bu hala yüz yirmi sekiz bölü on beşe eşit. Bakın payda eşitliyorum hemen. Şunu sildim. Buraya üç ile genişlettim. altı yazdım. Pardon beş ile genişlettim burayı. Buraya on yazdım.
Burayı üç ile genişlettim. altı yazdım. Bunlar da gitti. Burada kaldı dört. dört tane a üzeri beş bölü iki yüz yirmi sekize eşit. dörde böldüm. A üzeri bir bölü ikinin beşinci kuvveti otuz ikiye eşit. Demek ki kök a iki. A da buradan dört geldi arkadaşlar. Evet, sonunda cevaba ulaşmayı başardık. Bayağı yoğun bir işlem yaptık. Ama anlatabildim diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, testimizin son sorusuna geldik. Bir kere burada R'den R'ye bir fonksiyon verilmiş, parçalı bir fonksiyon. Birinci öncülde diyor ki R'de sürekli ise bir kere sağdan soldan bu integralin eşit olması gerekiyor. bir verince bu dört yapıyorsa burada dört olacak. Yani birinci öncülde A'nın üç olması gerekiyor. O zaman ben bunu hemen sıfırdan bire diye ve birden ikiye diye parçalıyorum. Bakalım harbiden de on bir çıkacak mı? Burası iki x artı iki geldi. Burası da üç x kare artı bir dx geldi. Bakalım toplayınca on biri verecek mi? Burası x kare artı iki x. bir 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 sıfır sıfıra gerek yok. bir koyunca üç yaptı. Bu da x küp artı x. bir iki bir bir koyacağım. iki koyunca on, bir koyunca da iki yaptı. sekiz, sekiz üç daha on bir. Bu doğruymuş. F fonksiyonu R'de türevli olamaz diyor. Hemen bakalım. Eğer ben burayı üç bile alsam, sürekli kabul edersem sağdan soldan türevine bakalım. F'in bir eksideki türevi iki yaparken F'in bir artıdaki türevi altı yapıyor. Bakın sağ sol türevi eşit değil. Pardon, bu da doğru olacak. Bu da doğru. Yani bir ve iki kesin doğru. F bir artı türevi on iki ise integrali on sekiz olur diyor. F bir artının türevinin on sekiz yapması için hemen bakalım. O zaman iki a ikinin on iki yapması için bir koyunca a'nın altı olması lazım. O zaman bizim f fonksiyonu şu şekilde bir pozisyona girmesi lazım. altı x kare artı bir, x küçük bir, x büyük eşit bir. Şimdi tekrar integraline bakacağız bunu. sıfırdan ikiye, sıfırdan bire, yine iki x artı iki dx ve birden ikiye altı x kare artı bir dx. Burası neydi? Zaten şurada da bulmuştuk. üç yapıyordu burası. Yukarıda da bulduk aynısını. Artı bu da iki x küp artı x, bir iki bir bir koyacağız. Tamam. iki koyarsam ne yapıyor? on altı on sekiz. bir koydum üç çıkart on beş, üç daha on sekiz yapıyor. Bu da doğru. Cevap E şıkkı oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz.